Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 7 yıl dizi setlerine ara veren Bergüzar Korel geri dönüşe hazırlanıyor. 3 çocuk annesi Bergüzar Korel 7 yıl aradan sonra setlere dönüyor. Kanlı Yayın adlı dizide başrollerinde oynayan Bergüzar Korel hamile olduğunu öğrenince dizi projesini ertelemişti. Korel için ertelenen proje 2 yıllık ardından çekime hazırlanmaya başladı. Başarılı oyuncu dizide Müge Anlı gibi bir televizyoncuya hayat verecek. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.
Roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And